Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatini seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına bu soğuk kış gününde kalbinizi ısıtmaya hoş geldiniz. Bugün sizlere hep ritüel yaptık, hep ritüel yaptırdık, işte hep ritüeller nasıl tutar, ritüel yapalım, gelsin, onu olsun, bunu olsun. Peki size ritüel yapıldığını hiç düşünmediniz mi? Ben düşündüm. Size ritüel yapıldığını nasıl anlarsınız? Ritüel size yapıldı mı? Tamam işte biz yapıyoruz ama karşı tarafın da bununla alakalı bir araştırma içerisine girmediğini nereden biliyoruz? Belki de size de ritüel yapıldı. Bunu nasıl anlarsınız? Bunlardan biraz bahsedeceğim bu videoda. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. Kısa vadede bu kadar uzun yükselmiş olmak beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Her videomda teşekkürlerime biliyorsunuz ki devam ediyorum. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi hissetmek, yorumlarınızı okumak çok güzel. Mert Cücü Instagram adresinden beni takip edebilirsiniz. 545 790 11 91 telefon numaramdan da herhangi bir danışmanlık isterseniz yazabilirsiniz. Videoma geçelim. Bakalım bize ritüel yapıldı mı? Yapıldıysa ne yapmalıyız? Bunlardan biraz bahsedelim. Öncelikle arkadaşlar ritüel biliyorsunuz ki yaptığımızda işte süre gelir şekilde belli bir sürenin aynı şeyi tekrar ederek elde ettiğimiz sonuçlardır. Geri bildirimdir. Ritüel dini olarak da adlandırılabilir, enerji olarak da adlandırılabilir. Neye inanıyorsanız o şekilde adlandırabilirsiniz. Eğer size ritüel yapıldıysa öncelikle çok net bir kararlılıkla bitirdiğiniz bir ilişkiniz olduysa ve o kadar net olmanıza rağmen durup dururken bir anda aklınıza geliyorsa, kulağınız çok çınlıyorsa, bu kulak çınlamasını daha önceki videolarımda anlattım. Şimdi ritüel, özür dilerim, telepati yaptığınızda eğer olumsuz yönde yaparsanız ve kötü duygularla, küfür, beddua gibi şeylerle yaparsanız bu karşı tarafa kulak çınlaması olarak gider. Bu bir araştırma sonucunda bunu öğrenmiştim çok eskiden. Eğer ki kulak çınlamanız oluyorsa, bir şekilde size küfür ediliyor, beddua ediliyor. Hani deriz ya kulağım çınlıyor hakkında konuşuluyor. Doğru, evet. Bir şekilde size telepati yapılıyor aslında. Geliyor o enerji size ama gelen o enerji tamamıyla işte yapılan telepatinin enerjisi ve kötü yapılan telepatinin enerjisi, yapılamamış enerji. Eğer kulağınız çok çınlıyorsa, eğer ki bir anda durup dururken işte aklınıza bir anda dank diye o geliyorsa böyle durup dururken. Daha sonrasında işte gece uyurken eğer sürekli rüyanızda onu görüyorsanız bir şekilde size ritüel, telepati yapılmış demektir arkadaşlar. Bunu nasıl bozabilirsiniz eğer istemediğiniz bir kişiyse şayet? Bunu nasıl bozabilirsiniz? Öncelikle telepati yapın. O durumu işte örnek veriyorum karşınıza ona alın. Bir şekilde bağ kurun. O bağ kurarken onu istemediğini, onunla bütün bağı kestiğinizi söyleyin. Ve o bağı kesin. Aranızdaki bağı kesin, bağ kesme olayı. Bunu bir sonraki videomda tam anlamıyla açıklayacağım. Tam anlamıyla altını açacağım.
Bağ kesin. Eğer bağ keserseniz bir şekilde hayatınızdan çıkacaktır. Zaten etkilenmeyeceksinizdir. Eğer size ritüel yapıldığını düşünüyorsanız bağ kesme olayını yapmalısınız. Bağ kesme olayını anlatacağım diğer video detaylı şekilde ve onu uygulayın, oturun onu uygulayın. Bağ kesme olayı muhteşem işe yarayan, geçmişin şifası, bilinçaltınızı temizleme, bir başkasından kurtulma, işte ritüel yapıldıysa o ritüeli size etki etmemesi gibi birçok şeyi barındıran bağ kesme olayını ben sürekli yapıyorum. Geçmişle ilgili sorunlarım vardı ve bu sorunlarımı işte o kişilerle bağ keserek atlatabilmiştim. Kendim denemesem inanın bunu burada söylemem. Az çok artık tanıyorsunuz beni. O yüzden burada bağ kesme olayını dikkatli ve inançlı bir şekilde yapacaksınız. Onu öğreteceğim size. Eğer ki size ritüel yapıldıysa kulağınız çınlar, enerjiniz sürekli o kişiyi ister, çok seks arzunuz olabilir o kişiyle. Bir şekilde aklınıza gelir, rüyanıza girer, kulağınız çınlar vesaire vesaire. Eğer bu tip durumlarınız varsa, bu tip geri bildirimler varsa vücudunuzda, aklınızda, kalbinizde, ruhunuzda onu deli gibi istiyorsanız, bir anda kalbiniz acımaya başladıysa onu istiyorsanız illaki. Ama biliyorsunuz ki sevmiyorum abi, niye istiyorum, kendi kendime kafayı yiyeceğim gibi bir durumunuz varsa öyle. Ama seviyorsanız tabii ki de o ayrı mevzu. Bunun sonucunda size ritüel yapılmıştır, size telepati yapılıyordur. Bir şekilde eski sevgiliniz, anneniz, babanız, bilmiyorum aranızdaki problem yaşadığınız kişi kimse size bu ritüeli, bu telepati yapmıştır. Ve bundan kurtulmanın tek yöntemi bağ kesme olayıdır. Onu da haftaki videomda ya da bir sonraki videomda anlatıyor olacağım. Her pazartesi, her cuma saat 12'de yeni videomu kaçırmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Mert Cücü Instagram adresinden beni takip etmeyi unutmayın. Danışmanlık isterseniz 545 790 11 91 telefon numaramdan makul saatlerde bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Dostça kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın. <laughs> Hoşça kalın.